Mükemmel olmalı. Nişan pastasıyla ilgili verdiğim ayrıntıları unutmayın.
Söylediklerinizin tamamını not aldık Feyza Hanım.
Yani aile arasında olacak olması göz doldurmayacağı anlamına gelmemeli.
Hiç merak etmeyin. Nasıl bir şey istediğinizi kesinlikle anladım.
Şahane.
Görüşmek üzere.
İyi günler. Ah, Duygu. Senin de nişan hazırlıklarıyla ilgili söylemek istediğin bir şey var mı canım?
Var. İptal edin.
Tatlım. Artık alışsan iyi olur.
Umarım bu duruma bir tek ben alışamıyorumdur anne.
Macit'ten bahsediyorsan merak etme Duygucuğum. Her şey yolunda.
Peki. Görüşürüz.
Duygu, yılın nişanına geç kalma canım.
Görüşürüz anne.
Pelin'ciğim, çok güzel gözüküyorsun.
Teşekkür ederim. Macit ortalarda yok.
Feyzacığım hayırlı olsun.
Teşekkür ederim canım, sağ ol.
Nasılsınız?
Teşekkürler, sen nasılsın?
İyiyim, çok mersi, çok şıksınız.
Efendim anne.
Macit, neredesin oğlum? Herkes seni bekliyor.
Geliyorum anne.
Acele et biraz.
Bir sorun mu var canım?
Hayır yok, Macit'le görüştüm. Trafiğe takılmış, gelmek üzereymiş.
Tamam.
İnci, Macit nerede kaldı?
Gelmek üzere, merak etme.
Anlaşılan konuşmuşsun Neriman'la.
O kadar mutluydu ki tek bir cümle bile kuramadım.
Çok zor dostum ya.
Bu arada Duygu aradı. Biliyorsun seni bekliyorlar nişan için.
Biliyorum. Herkes beni bekliyor. Bense burada oturmuş bir mucize bekliyorum Özgür. Anlıyor musun? Mucize.
Macit, mucize sensin. Bu mucizeyi sen gerçekleştirebilirsin. Bir tarafta Pelin var, bir tarafta Neriman. Aslında bu kadar basit.
Sana basit Özgür. Bana değil. Tam ortasında benim ailem duruyor. Babam. Anladın mı?
Abi o zaman alırsın Neriman'ı. Kolundan tutup babanın karşısına geçirirsin. Ya da burada böyle içmeye devam edersin. Ben ne diyorum ya? Sen bana bakma abi. Sonuçta bir karar vermen lazım. Ama bu kararı çabuk versen iyi olur.
Gelmedi galiba. Niye gecikti ki bu kadar? Saat kaç oldu?
Alo.
Alo. Özgür. Macit'ten haberin var mı? Bak burada durumlar çok sıkıntılı. Eğer birlikteyseniz söyle lütfen.
Az önce buradan ayrıldı. Bir karar verdi ve gitti. Bu arada ben gelmiyorum. Duygu. Her şeye hazırlıklı olun.
Macit çok geç kaldı. Defalarca aradım, telefonlarımı da açmıyor. Özgür de ortada yok.
Pelin. Ben Özgür'le konuştum. Macit'le birlikte değillermiş. Zaten Özgür de gelmiyormuş.